Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda PK XD oynayacağız. Uzun zamandır PK XD oynamıyordum. Ve arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Ben bir altın pet aldım. Altın 1000 liralık bir altın pet aldım. Ve arkadaşlar içinden efsanevi bir hayvan çıktı. Ne diye sorarsanız unicorn çıktı arkadaşlar. Hem de 3 yaşına geldi arkadaşlar. Sizlere de göstermek istiyorum. İsmini Prenses koydum. Ve arkadaşlar onun özel 23 elmaslık bir pembe kulaklık aldım. Ve arkadaşlar inanılmaz heyecanlıyım arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Ve paramı biriktiriyorum arkaca arkadaşlar. Ve aynı şekilde ben tekrardan bir tane altın pet aldım ve içinden ne çıkacak merak ediyorum. Ama arkadaşlar diğer videomda açacağım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hemen videoya o zaman başlayalım arkadaşlar diyorum. Evet arkadaşlar şu anda başladı ve sizlere petimi göstermek istiyorum. Hemen bakın. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Ona özel kulaklık aldım. Ve ismi Prenses arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 yaşında. Ve arkadaşlar yeni bir çıkartma gelmiş. Hemen açmak istiyorum. Sadık Dost Dükkanı'nın en sevilen müşterisi arkadaşlar. Vay canına, vay canına, vay canına. Neyse arkadaşlar bir tane daha çıkartma gelmiş. Eski oyun salonu gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlık isteğimizi kabul edelim. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşlık isteklerini direktman kabul ediyorum yani. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Evet arkadaşlar hemen sizin bana arkadaşlık isteği atmanız için kendi şeyimi göstereyim hemen. Evet arkadaşlar benim şeyim böyle arkadaşlar. Ecrin 25909 arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. O zaman devam edelim. Videoyu durdurup arkadaşlar not alabilirsiniz. Arkadaşlar hemen atabilirsiniz. Devam edelim. Zaten açıklamayı da bundan sonra yazacağım ve devam.
edelim. Prensesimiz duş almak istiyor. Hemen ona duş aldıracağım arkadaşlar. Bundan sonra petlerimin istedikleri her şeyi hemen yapacağım arkadaşlar. Böyle bir karar aldım yani. Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi burada yeni bir güncelleme geldi ve sizlere sürpriz kutunun yerini göstermek istiyorum. Bir hafta önce falan geldi arkadaşlar. Ben bayağı bir güncellemeye baktım yani. Her şeyin yerini biliyorum. Şöyle bir güncelleme, bir de yeni armorlar gelmiş. Size sürpriz kutunun yerini göstereyim. Şurada olacak. İlk önce arkadaşlar, daha sonrasında oradan arkadaşlar biraz zor olacak. Ay az daha düşüyordum arkadaşlar. Evet, tam buraya şey yapıyorsunuz ve oradan da şu arkadaşlar olmadı. Yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi oradan da buraya bu kedili şeyin üstüne atlıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, hemen atlayayım arkadaşlarım. Ops. Arkadaşlar evet, kedinin üstüne atlıyorsunuz. Oradan da bu şeyin üstüne atlıyorsunuz arkadaşlar. Oo, düştüm. Arkadaşlar işte. Neyse arkadaşlar, ben hemen çıkıp geleyim. Ben hemen çıkıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şimdi çıkacağım tekrardan. Arkadaşlar işte oradan enerji içeceği içiyorsunuz ve bunun üstüne çıkıyorsunuz. Oradan buraya çıkıyorsunuz. Daha sonrasında oradan da arkadaşlar hemen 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 bekleyin. Lütfen arkadaşlar. Beni bekleyin. Diye bir şarkı vardı ya. Neyse. Oradan da buraya hemen atlıyorum ya arkadaşlar. Atlayamadım. O zaman ben atlayıp geleyim.
Evet arkadaşlar, atladım ve oradan da tam buraya atlıyorsunuz. Ve buradan da arkadaşlar hızlı olmam gerek. Buradan da bu filin üstüne atlıyorsunuz arkadaşlar. Ve filin tam burnunun burasında arkadaşlar bir sürpriz kutu var. Ben bu sürpriz kutuyu aldım. Devam. Evet arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben saçıma suyu verdim. Ve şimdi hep birlikte arkadaşlar sürpriz kutunun yerini gösterdiğime göre arkadaşlar şimdi ben dışarı çıkacağım ve dışarıda videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada diğer videom sizden gelen görevler olacak. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. O zaman ben dışarı çıkıp geleyim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda dışarıdayım. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar burada yorumlara görevler de yazabilirsiniz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen petim acıktı. Ona mama vermeye gidiyorum. Bir yandan da arkadaşlar dışarıda biraz dolaşıyorum arkadaşlar. Onun için arkadan sesler geliyorsa gerçekten özür dilerim. Burada videom 10 dakikalık olacak. Yani birazdan videomu bitireceğim arkadaşlar. Size de unicornumu gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yetiyor mu bilmiyorum ama hemen mamasını verip videoyu kapatacağım. Ve başka bir video çekeceğim. Çünkü sadece 10 dakika bir video çekebiliyorum. O zaman videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.